Selamünaleyküm arkadaşlar. Abdullah Usta, bugünkü ziyaretçin nereden?
Hollanda, Netherland.
He?
Netherland.
Hollanda.
Aynen.
Ve neresi?
Netherland.
Netherland.
Netherland Hollanda demek.
He.
Hı hı.
Bilmiyordum bak, yeni yeni şeyler öğrendim.
NL yazıyor ya.
<clears throat> Abimiz geldi. Hatta yorumlarda da özellikle yazan bir abimiz var. Abdullah Usta bizim aracı adam edip Hollanda'ya göndersin diyorlar. Ne diyorsun bu işe? Meşhur oldun ha.
Hollanda'da usta kalmamış mı?
Bilmiyorum artık.
Hı.
Kalmış mı kalmamış mı? Demek ki seviliyorsun abi. Demek ki işi temiz.
Yapıyoruz işte ya bir şeyler.
Neyi var abi bu arabanın?
Şey armut takı bu arkada arka takoz var bunlarda. O patlak.
Hı hı. Hı hı.
Baskı balata bitik, vitesleri düşürürken küt küt diye ses çıkartıyor.
Vurma mı yapıyor?
Aynen, biraz vurma yapıyor sanki böyle.
O zaman anladığım kadarıyla
Debriyaj ayırmıyormuş gibi hareket yapıyor.
şanzıman inecek.
Aynen. Onu yapacağız.
Evet, başka?
Arıza işte ona göre bakacağız.
Ustamız çalışıyor. Buradaki ilk yapılacak olan işlem transporterlarda genel olarak şanzımanı yerinden almamız için arkadaşlar alt 5'i alıyoruz. Doğru mu ustam? Direksiyon kutusu ve kulak bağlantıları hepsi sökülüyor. Traversi yerinden aldıktan sonra da almadan önce de kutup başını mutlaka sökün arkadaşlar. Çünkü motoru etrafındaki artı kablosunun şase yapma ihtimali var. Burada mesela Z-rodlar, direksiyon kutusu, işte alt rotiller. Bu bağlantıların hepsini şu an Abdullah Usta söküyor ve travers aşağı inecek.
Alo.
Travers aşağı inerken de buradan bir besleme, motoru besleme yapacağız.
Aleykümselam. İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Hem düşmez travers indiği zaman iki kulak tutuyor. 4 adet kulağımız var hatta bu arabada.
Dükkandayım aynen abi.
Şöyle göstereyim. 1, 2, şurada şanzıman kulağı var.
Aha.
3, şurada motor kulağı var. 4. Yalnız buraya biz beslemeyi vurup bu traversi aşağı almamızın sebebi şanzımanı aldıktan sonra travers altta duracak ve rahat bir şekilde şanzıman kirkosunun ortasında durdurmaya çalışacağız biz bunu yani.
Yapayım mı bak bak bak. Abi. Akraba ziyaretim var. Akşama da arkadaşlarla buluşmadım. Bir bana söyle.
Yerine koyarken ve takarken toplarken daha rahat olacak bizim için arkadaşlar.
Yazı bitireyim de. Tamam abi.
Çünkü aksi takdirde 3 tane kulağı söktüğünüz zaman haliyle motor yukarıda durmayacak.
Aha. Var mı isteğin abi?
Bunu sabitlememiz gerekiyor. Bu yüzden de şanzıman kirkosu kullanmamız lazım.
Ne?
Yani yukarıya herhangi bir yere bağlamaktansa bu şekilde bir formül yapabiliriz.
Saati mı? Değiştirdik mi değiştirmedik mi?
Şu anda bağlantıları vesairesi sökülüyor. Ben Abdullah Usta'ya yardım etmem gerekiyor. Çünkü bayağı bir işi var burada. Sökülecek malzemesi vesairesi var. Traversi yerinden alalım. Aksları da size göstereceğim nasıl ayırdığımızı.
He tamam, akşam gelince bakayım ben.
Sonra akslara geçelim. Evet arkadaşlar, bizim dükkanda herkes gördüğünüz üzere çalışıyor. Herkes bir şeyler söküyor, kaldırıyor.
Şimdi şöyle göstereyim. Aksları yerinden aldık. Bundan önce tabi traversi yerinden aldık. Şöyle direksiyon kutusunun üzerinde bıraktık. Mafsalı sökmedik. Arka ahtapot, ön taraf vesaire çalışıyoruz. Şöyle gösterelim. Yerde. Beşik. Koca alt takım bunda arkadaşlar. Şimdi şanzımanın çevre cıvatalarını sökecek Abdullah Usta. Ve ondan sonra şanzımanı kenardan şu kısımdan aşağıya doğru bayacağız. Ve şanzımanı alacağız. Bunda şanzıman yağını boşaltmanıza gerek yok. Tabi değişim yapılacaksa mutlaka boşaltılacak ama şanzıman yağı aks tarafından akmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle burayı da göstereyim. Bunlar da genelde hastalıktır. Şu gördüğünüz paslanan aks tarafı, yani göstereyim. Şu Abdullah Usta'nın elinin altındaki yer genelde sıyırır ve yolda bırakır. Bu şöyle bir şey olur. Gaz verdiğinde tak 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 ses duyarsınız. Eğer böyle bir ses duyuyorsanız araçla yola çıkmayın. Ve bu frezi mümkünse değiştirin. Bizimkinde o kadar fazla aşınma yok. Şöyle göstereyim. O yüzden değişime gerek yok. Şimdi Abdullah Usta şanzımanı yerinden alacak. Ve yerinden aldıktan sonra baskı balata ve volantı hepimize gösterecek. Boşluk var mı, bozukluk var mı?
Evet.
Anlatacak bize. Anatomisini çizecek.
Çizelim.
Kafamızda oluşturacak. Onlar o kelimeyle söyleyecek. Biz kafamızda çizeceğiz onu.
Aynen.
Hadi bakın, bekliyoruz Abdullah Usta.
Tamam.
Hep beraber bekliyoruz burada.
Bekle.
Tamam.
Geliyorum.
Tamam. Abdullah Usta parçalamış. Çok şöyle aydınlatmadan göstereyim. Volant yüzeyini paylaşacağım sizinle. Şöyle göstereyim. Baskının yüzeyini paylaşacağım. Ve aynı zamanda balatanın yüzeyini paylaşacağım. Abdullah Usta gelir misin?
Hemen geliyorum.
Şöyle. Bununla alakalı müşteriye bilgi verilecek.
Evet.
Volant yüzeyinde de hafif yanmalar tespit edildi.
Evet.
Volantın değişip değişmediğini müşteri kendi karar verecek.
Aynen.
Ama bu balata baskı kısmı değişecek. Çünkü zor basıyor.
Geçelim gidelim.
Bu gidik. Neredeyse perçine dayanmış. Şöyle göstereyim. Ve aynı zamanda şuradaki izler var ya, şu kesikler. Onlar birkaç tabakada yok.
Kafadan yemişim.
Kafadan yemiş.
Aynen.
Aynı zamanda volanda bu şekilde. Abdullah Usta genelde biz hep beraber volanları tornaya vermek istemiyoruz. Çünkü tornada oynar göbek volanda herkes torna yapamıyor arkadaşlar. Bu yüzden bunu bize geri yaptırımı olur diye biz tornalamak yerine bu şekilde volantı zımpara yapıp topluyoruz.
Aynen.
Eğer müşterimiz değişim istemezse, tabii biz her zaman bunu sökmüşken değişim taraftarıyız. Malzemeler çok pahalı olduğu için müşterilerimiz bunu değiştirmek istemiyor.
Bana volantın boşluğunu gösterir misin abi peki? Volant boşlukta bir anormallik var mı?
Şurada normallik yok. Şimdi bak. Şurada şu boşluk normal, tamam mı?
Aleykümselam abi, sağ olasın abi.
Bak buradan sonra sert gider.
Evet.
Şu an bak. Şu boşluğu güzel yani. Sert.
Şu an senin ışığın aşırı derecede vuruyor. Şunu şöyle kaldırsak mı?
Tamam. Sen aç şunu.
Açtım.
Evet. Yapıştıracağız işte.
Baskı balatayı değişeceğiz herhalde. Bilye ile alakalı bilgi verir misin?
Bir şey Volanda mı değil?
Evet.
Müşteri mi dedi?
Evet, kendisiyle görüştüm.
Evet.
Tamam.
Biz burada yorumlarken kendi kendimize
Evet. <laughs>
değişecek.
Volant değişecek mi de?
Söyledim, uzun vadede titreme yapabilir, böyle olabilir. Volanın durumu iyi. Genel olarak yani boşluğu vesairesi iyi ama yüzeyi yanık.
Evet.
Biz zımparalarız. Yerine takarız. İlerleyen şu an titreme yapmaz. Belki 10.000 kilometre sonra titreme yapabilir.
Ama yapabilir.
Yapma riski var. Buna tabi maddi durumunuz nedir bilmediğim için ben size seçenekleri sunuyorum.
Siz ne ya?
Araca uzun vadede bineceğim, kullanacağım dedi. Değişsek daha iyi olur dedi. Tamam mı?
Herkese böyle mi yapıyorsun?
Genelde %90.
He? Yoksa direkt lambur lumbur değiştirip hesabınız bu mu diyorsun?
Yok yok yok. Öyle ya, öyle iş yok.
Yalan söylemiyorsun değil mi? He?
Öyle yapalım edelim hemen paldır küldür geldim abi hesabım bu kadar. Ver canlı, öyle bir şey yok. Adama yani durumu anlatıyor çünkü insanın maddi gücü olan var, olmayan var. Her ne olursa olsun adam,
Biz de bunu ikinci kez sökme ihtimalimiz var.
yani bizim bunu ikinci kez sökme ihtimalimiz var. En azından biz kendi içimizi rahatlatıyoruz en azından müşteriye söyleyerek bunu. Yani bir dahaki geldiğinde ya siz yaptığınızda olmadı deme gibi bir lüksü kalmıyor.
Değil mi? Açıklamayı yapıyoruz, olayı çözüyoruz. Tamam. Bilye ile alakalı bilgi vereceğim mi?
Bilye zaten değişik. Merkez bilye. Hidrolik merkez.
Arkadaşlar bu 6 ileri bir şanzıman. Şöyle göstereyim. Normal bir binek aracından daha büyük bir şanzıman. 6 ileri Focus Mokus işte C-Max falan mı sökmüştün sen?
C-Max, Focus, hepsi aynı şanzıman.
Söktü ama Abdullah Usta diyor ki yani onlara bakarak bu diyor <laughs> devasa bir şey.
Çok aynı şeyi, diferansiyeli çok büyük.
Çok büyük.
O da kasa ağır olduğu için büyük.
Evet, diferansiyel tarafı gerçekten bunun büyük. Bu arada şöyle göstereyim. Bilya çok karıncalanma yapmış, boşluk yapmış. Bilya dediğimiz. Abdullah Usta göster de gözünü seveyim. Hem aydınlat hem video çek. Ve aynı zamanda hidrolik merkez, yani nasıl? Hidrolik basıncıyla arkadaşlar çalışıyor.
Hidrolik daha yumuşak kalmasını sağlıyor ve debriyaj pedalınızın yumuşak olmasını sağlıyor.
Şu bak, şu boşluk çok.
50 Cent Ali abi bir keresinde demişti ki gres yağı duvara bir yere kendine dayasa dünyayı iter. O derece <laughs> basınç.
Basınç varmış.
Basınç varmış, yani güçlüymüş bu sıvılar, hidrolik sıvılar. O yüzden mühendisler de böyle bir şey kullanmışlar. Daha öncesinde burada çatal olurdu. Yani bizim binek araçlarımızda gene hala öyle de burada çatal olurdu. Dışarıdan merkez olurdu ama tonaj büyüdüğü için bu merkezi bu şekilde yapmışlar. Ve daha rahat, daha güzel çalışıyor. Sertleşme falan olmuyor. Aynı zamanda bizim hala binek araçlarımızda aslında çatal kullanılıyor. Bu sadece ticari araçlarımızda, yüksek tonajlı araçlarımızda var. Bizim derken yani Alman araçlarından bahsediyorum. Ama Fransız araçlarında mesela bir Clio olsun, bir Peugeot olsun, bir Ford da olabilir. Doğru mu ustam?
Aynen.
Ford'un içinde bineklerinde de böyle bir merkez arkadaşlar, yine hidrolik basınçlı bir merkez kullanılıyor. Bu da ister istemez yolda patladığı zaman, yani bu merkez patladığı zaman şanzıman sökülmek zorunda kalıyor. Doğru mu Abdullah Usta?
Aynen.
Yani herhangi bir debriyaj ısındığı zaman sökülmek zorunda kalıyor. Bineklerimizde yok, ticarilerimizde var. Bunlar da genelde uzun yolda kullanıldığı için, durkak durkak yapmadığı için ısınma çok fazla olmuyor. Bu yüzden mi bunu kullanmışlar dersin Abdullah Usta?
Ya şeyi, yani debriyaj ayırma şeyi daha yüksek. Çünkü bunların baskı balata şemsiyesi çok sert. Binek araçlara göre.
Yani sert olmasından ziyade bir de bunlarda durkak çok yok. Ticari amaçlı oldukları için.
Aynen. Evet.
Durkak çok yok. O yüzden bizim binek araçlarımızda durkak fazla olduğu için debriyaj merkezi genelde dışarıda şurada durur ve çatalla itilir. O da bizim çok sevdiğimiz bir şeydir. Debriyaj merkezi için şanzımanı yerinden almayız. <laughs> Üstü patladı mı direkt değiştiririz ve göndeririz.
Aynen öyle. Evet.
Ha?
Aynen. Bunda 1, 2, 3 tane merkez var.
Sıkıntı.
Evet.
Sıkıntı, çok masraf.
Bayağı var.
Çok masraf.
Pahalı bir de bu hidrolik bilyeler çok pahalı.
Evet, çok pahalı.
Ama değişmesen de olmuyor. Çünkü bu kadar şanzıman, bu kadar her yeri söküyorsun. O bilyeyi sökmeden olur mu?
Olmaz. Çünkü bir ay sonra patlama ihtimali var yani.
Olmaz.
Isıdan dolayı çünkü aşım.
3000 kilometre yol gidiyor. 4000 kilometre yol gidiyor.
Evet, bir de Hollanda'ya geri dönecek yani.
Ne?
Az bir yol değil. Neyse. Biz düşüne dururken, müşterimiz fikirlerini verirken, setimiz, parçamız geldikten sonra
Mental farklılıklarını söyleriz.
yeni baskı balatamız, baskımız, şu da eski baskımız. Ben şimdi burada bir şey göstereceğim abi. Bir dakika. Arkadaşlar bu baskı bittikçe bakın şu tırnakları görüyor musunuz? Hemen şöyle yakınlaşayım. Bakın bu yaylar uzuyor.
Şu.
Bakın buradaki yaya olduğu gibi duruyor. Çok parlatıyorum. Bu tırnak yavaş yavaş geriye doğru açılıyor. Bakın bunda olduğu gibi.
Sıfırında bu yok. Ne oluyor bu sefer? Bu baskı bitti diyebiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Yeni volanımı da göstereyim arkadaşlar. Eski volant şöyle. Tamam, bunda ses yoktu ama değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü yüzey yanık. Oynar göbek volantlarda da taşlama yapılabiliyor, evet. Ama tam anlamıyla randıman alamama şansı var. Biz de bu şansı riske atmamak için volanı da değiştiriyoruz. Titreme ve benzeri bir problem yaşamıyoruz bu şekilde. Yeni volanımız bu. Abdullah Usta da baskı balatayı toplayacak şimdi. Yerine takacak. Boşluklarını ve benzeri şeyleri kontrol edin arkadaşlar. Çünkü farklılık yaşanabiliyor. Değil mi Abdullah Usta?
Evet.
Bazen baskı veya içindeki balata yanlış çıkabiliyor. Gelen kutuların açılıp olup olmadığını da kontrol edin. Çünkü kutuyu açıyorlar, içindeki parçayı bazen yanlış koyuyorlar, kapatıyorlar. Böyle bir şey başımıza geliyor. Sonra da biz diyoruz ki Allah Allah, bu buna uyuyor mu uymuyor mu? Bazı ustalarımız da bunu bu şekilde takabiliyorlar. Nasıl başarıyorlarsa. Sonra biz arıza aramak durumunda kalıyoruz. Şu anda her şey normal gözüküyor. Priz direği de kontrol edebilirsiniz. Bu arada merkez değişti. Dediğimiz gibi böyle merkezler riske atılamaz arkadaşlar. Değişmek zorunda. Çünkü yolda her an patlama şansı var. Ve kullanıcının yolda eğer merkez patlarsa şanzıman söktüreceğini unutmayın. Bu yüzden bunlar uçak teknolojisi olarak adlandırdığımız idare ederi olmaz ve değişmesi gereken parçalar. Değil mi ustam?
Evet.
Farklı bir şey söyleyeyim mi? Bu arada meşhur olmuşsun ha. Her gelen seni soruyor. Ne iş ya?
Olsun mu? Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
<laughs> Baskı balatayı yerine takalım. Şanzımanı yerine taktıktan sonra işte neleri taktık vesaire, bunların hepsini ya da tek tek sizlere neyi söktüğümüzü gösterebilirim. Direksiyon kutusu vesaire şöyle göstereyim. Şu yan taraftan bağlı, şu an öbür tarafa geçemiyorum. Yan taraftan direksiyon kutusu bağlı. Direksiyon kutusunu alıyoruz. Ahtapot takozda da değiştirmişler ama çok fazla esnekti. Bu da değişecek arkadaşlar. Biz toplamaya geçelim. Abdullah Usta'yla işi bitirdikten sonra test videosunda görüşürüz ya da topladıktan sonra alttan ben size birkaç daha detay gösteririm. Elinizden ne uçan ne kaçan kurtuluyor be Abdullah Usta. Çift makine çalışıyorsunuz. İş yokluğundan mı yoksa hızlı iş çıkartalım diye mi?
Maalesef. Hızlı iş çıkaralım. Amca da zaten yoldan geldi. Sabah 5'te yola çıktı geldi. 8-8.30'da buradaydı. Yani bugün yetişmeyebilir dedik.
Türkiye'de nereden geldi?
O şeyle geldi yani. O
Bafra'dan da
Yok, Bafra'dan gelmedi.
Nereden?
Tokat'tan geldi.
Tokat'tan geldi.
Evet. Yarın da dişlerini yaptırıyor amcam. Yarın o dişlerini de taktırıyor.
He, hadi hayırlı olsun. <laughs> Arabamı da yaptırayım, dişlerimi de.
Baskı hepsini yaptırayım çıkarayım aradan dedi. Bu akşam da dedi Bafra'da kalacağım dedi. Araba kalırsa da yapacak bir şey yok dedi ama biz yani teyzeyle falan gelmiş. Mağdur etmeyelim, binsin arabasına gitsin bir an önce.
Geçsinler dedik.
O da rahat etsin.
Aynen. Bakayım kaç saatte çıkarttık biz bu arabayı. 3, 6, 10, 5, 4,5 saatte falan.
Saat kaç şu an? Evet, tabi bu arada ekstraları da çıktı.
Ha.
Servotları, viraj demir lastiği.
Vesaire bunlar da değişti.
Tabi işte hidrolik rulmanı vesairesi hepsini değişti.
Parçaları tedarik etmesi vesaire bulması falan filan derken biraz zaman aldı.
Tabi.
Aslında şanzımanı söküp takmak toplamda 2-2,5 saat civarında. Ama malzeme tedariği vesairesi
Tabi.
biraz uğraştırdı. İndiriyoruz, sonra ne yapıyoruz?
Debriyaj havası alalım.
Debriyaj havası alacak mıyız?
Biraz alalım. Biraz doldursunlar içeride.
Biraz alalım değil mi?
Bakalım.
O zaman testte görüşürüz. Debriyaj havasını göstermeye gerek yok.
Aynen.
Sen biliyor musun bizim görev tanımımızı?
Tabii canım.
Şu anda bizim görev tanımımızı biliyor musun?
Var ya, şeyin kodum var ya. Sigortada görev tanım kodum var.
He.
Ne yapar, ne eder bu adam, ne iş yapar, hangi dallarda çalıştırabilirsin?
Ha. Yani bize futbol oynatamazlar.
Ağır iş mi, güvenlik gerektiren iş mi?
Bize futbol oynatamazlar yani.
Yok ha, yani basketbol oynayamıyor.
<laughs> Arkadaşlar baskı balata üzerinize, evet abi yola çıkacağız. Emniyet kemerini takar mısın?
Lufthansa Hava Yolları'na hoş geldiniz.
Nereye?
Lufthansa.
Aslında bizim bu yol da aynı şey taksi gibi ha. Sallanıyor sallanıyor böyle. Yani uçak yolu gibi burası. <laughs> Günde kaç tane uçak iniyor.
Taxiway, taxiway.
Evet. Arkadaşlar merkezin havası, osu busu derken baskı balata oynar gibi volant değişti.
Evet.
Yarım debriyaj hiçbir zaman sizi kurtarmaz. Bir de bir abi yazmış ki ben diyor bunu sürücü şeylerine şikayet edeceğim diyor. Genelde diyor yarım debriyaj tutun diyorlarmışlar. Ehliyeti öğretenler hep yarım debriyaj tutun.
Ehliyet öğretenler bizi düşünüyorlar ya. Niye? <laughs> Alsınlar versinler, piyasaya can versinler diye.
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Aynen arkadaşlar. Onlar yani bizi düşündükleri için, ekonomiye katkıları olduğu için ustaları.
Bak şimdi ses gelecek. Yok. Özellikle 3'ten 2'ye çekerken ve 1'e şu an hiçbir şey yok.
Ses vardı ama gösteremedik arkadaşlar.
Kut kut ediyor.
Kullanıcı biliyordur yüksek ihtimalle.
Geliyor.
Videoyu izlediği zaman da zaten. Nasıl arabayla ilgili yorumların neler?
Güzel güzel, ben seviyorum. Transporter severim.
Bunun bir de 4x4'leri var ya. Öf.
Yılan yılan 180'lik 4 çarpı.
Öf. Ona bir de yükseltme kiti takacaksın abi.
Ha bir de o, pardon, onlar da 204'lük geliyor.
Yeni intercooler şeyde ya.
Onu
Karbüratör kapağının üstünde.
ha sen şey su soğutmalı intercooler.
C, Z miydi? Neydi o? Yeni motorlar.
Bir şey teknolojisiydi abi, neydi unutuyorum hep ya.
Ne?
Cooler this water, ha water cooler nereden çıktı ya?
Water cooler. Artık aynen.
Water. Water. Water cooler.
Intercooler, air cooler'lar bitti. Artık water cooler'larla gidiyoruz Volkswagen'de.
Water cooler.
Her şeyi <laughs> suyla soğutma.
Ya buradan içeri girsene.
<laughs> Emme manifoldu, egzoz manifoldu, AdBlue'nun şeyi nedir o?
Neyi?
Aa, Lufthansa ceza yemiyor.
Neymiş?
Nedir o?
AdBlue sistemi.
AdBlue gördün mü sen onları?
Ne?
2000 dizel, 1.6 dizellerde AdBlue'nun ucuna şöyle iki tane küçük bir boru giriyor. Su soğutma.
Hı?
<laughs> Aa, tabii abi, o yüzden iki tane şey var, elektrikli motor var.
AdBlue'yu koymuşlar, bir de su soğutması koymuşlar.
Onlar da şeyi alsın, havasını rahat alsın diye. Yoksa abi o borulardan nasıl hava alacaksın?
Geçen gün sordurduk bir boruyu, 3000 lira mıydı? 2,5 lira mıydı?
Şey 2,5 liraydı. AdBlue'nun şeyi borusu. AdBlue taşıyan boru. Soğutucu borusu değil.
Nasıl bir boruysa mübarek 2,5 lira ya.
Aynen. Ama onlar şey ya.
Boru ya.
AdBlue çok soğuk bir malzeme. Azıcık taştığı zaman buza dönüyor. O da öyle hani git av hırdavatçıdan oğlum 5 metre bir boru al şuna bir AdBlue borusu çekelim. <laughs> Yemez yani. <laughs> Yarım saat sonra o çatırdar.
Allah şükür olsun şu anda debriyajımız iyi. AdBlue ile alakalı bilgilerimizi de verdik. Artık otomotiv sektörü gerçekten öyle hafife alınır değil. Yani gerçekten teknoloji arttıkça arttıkça arkadaşlar daha fazlalaşmaya başlıyor. Ne arıyorsun abi?
Abi çok ilginç ya. Koltuk yükseltmiyor araba.
Allah Allah.
Hı. Olamaz ya.
Bakayım bende var mı? Yok, bende de yok. Derinlik ayarım yok la abi koltuğun.
Yok la abi bu ne?
<laughs> Alt ileri şanzıman var, derinlik ayarın yok.
<laughs> Aynen ben de diyorum bu koltuk ne lan böyle? Çöktük şey gibi Ferrari oturur gibi. Neyse Allah'tan bir bel desteği var. <laughs>
Gidince koltuğu değiştiriyormuşlar da.
Abi değil bu ne ya? Kalkmıyor ya bu.
Kalkması lazım değil mi?
Ya.
Sola.
Ya arka mı?
Başka ekleyeceğim bir şey yoksa videoyu kapatıyorum.
Yok yok, şu an araba çiçek paket, hatta bak şu kavşağından döndük. Pazar yerine doğru giderken taksi durağından, pazar yeri taksi durağı, Tekkeköylüler bilir.
Evet. Evet, şöyle gösterelim.
Hemen sola sapıyoruz. Şu sağa yatık kango geçince <laughs> biz de ileri gidiyoruz.
Evet.
Şu ablamız da inşallah bize doğru gelmezse. Teşekkürler ablacığım. Şu solda.
Hemen burada yeni mekanımız.
Aynen burası. Tatlıcılarımızın yeni ama Mümin kardeşim şeyde herhalde ya.
Yok mu burada?
Aynen burada yok, dağıtıma gitmiş.
Bundan sonra arkadaşlar datlı almak isteyen Tekkeköy'de Ali Dede'ye gelip buradan datlısını alabilir.
Tatlılarımızı buradan alalım. Aynen.
Sponsorsuz, ücretsiz bir reklamdır bu.
Aynen.
Bilginiz ola. Hemen şöyle göstereyim.
Arkadaşımızın yeri.
Arkadaşımızın yeri, yeni açana her zaman destek oluruz Allah'ın izniyle deyip videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'ım. Gidelim mi?